Arkadaşlar merhaba. Dün sınavı olanlara geçmiş olsun. Bugün yarın sınavı olacaklara gönülden başarılar diliyorum. Umarım derslerden, videolardan ziyadesiyle yararlanıyorsunuzdur. Mikro az kaldı bitiyor. Makroya başlayacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün ana başlığımız yoğunlaşma oranları. Hatta diğer adıyla konsantrasyon oranları. Pardon. Nedir hocam bu? Şimdi arkadaşlar, endüstride bulunan firma sayısı arttıkça rekabet artar ve firmalar arasında açık ya da gizli anlaşma imkanı giderek zorlaşır. Belki de ortadan kalkar. Ama endüstrideki firma sayısı azaldıkça, yani oligopole ya da monopole doğru yönlendikçe rekabet de azalıyor ve firmalar arasında açık ya da gizli anlaşma olasılığı artıyor. İşte bu yoğunlaşma oranları dediğimiz indeksler, matematiksel katsayılar endüstrinin tam rekabete doğru mu yakınsadığını yoksa monopole doğru mu yakınsadığını anlatıyor. En kaba dille şunu anlatayım. Diyelim 1000 tane firma var, tamamen atıyorum. Eğer ilk 3-5 firma ya da 10 firma piyasada büyük bir paya sahipse bu monopolleşiyor, oligopolleşiyor. Yoğunlaşma oranı yüksek. Rekabet ortadan kalkıyor. Ama pazar, piyasa 1000 firma arasında aşağı yukarı eşit oranda paylaşıldı ise yoğunlaşma oranı düşer ve piyasa daha çok tam rekabete, belki de monopolcü rekabete doğru yönlenir. En kaba haliyle yoğunlaşma oranı yüksekse oligopole, monopole doğru gidiyoruz. Yoğunlaşma oranı düşüyorsa rekabet artıyor demektir. İyi bir şey. Rekabetçi ortamları, tam rekabete bir tık yakını monopolcü rekabete doğru gidiyoruz. Ve bu yoğunlaşma oranlarını ölçen iki tane endeks katsayı var. Bugün ilkini, bir sonraki videoda da diğerini anlatacağım. Oligopolü bitireceğim. Bir ara mikroyu bitireceğim diyeceğim sandınız ama henüz mikro bitmeyecek. Faktör piyasalarını anlatıp mikro bitecek. Evet, gelin şu ilk indeksten bahsedeyim. Yoğunlaşma oranlarını ölçen iki indeks var. Ekranda görüyorsunuz. Bugün ilkini anlatayım. Buyurun efendim.
Evet. Neymiş bakalım piyasa endüstri yoğunlaşma oranı ölçütlerinden madde 1. İlki çok sık kullanılır. Firma yoğunlaşma endeksi CRN. Buradaki N, CRN, buradaki N firma sayısı. Şimdi tanımı birebir okuyorum, takip edin. Firma yoğunlaşma endeksinde amaç ya da bir nevi firma yoğunlaşma endeksinin CRN kavramının tanımı. Bir endüstride en büyük, hocam buradaki en büyükte kastın ne? Şu. Endüstri toplam satış içindeki payı en büyük. Yani 100 satılıyorsa toplam satış, o satış içindeki payı en büyük ilk 2, ilk 4 ya da ilk 8, ilk anasının nikahı 16, 32 vesaire. Ama en çok kullanılan CR4'tür. Bu nedir? Çok basit mantıkla anlatayım. Pazardaki satış 100. Bu 100 adet satışın satışta 100 adet satışta en büyük paya sahip ilk 4 firma sırasıyla yazılıyor. Bu kadar. Ve tanıma devam edelim. İlk 8 firmanın piyasa payları toplanıyor. Çok basit bir yöntem. Kaba bir yöntem. Daha hassas bir yöntem var. O bir sonraki videoda. Evet. İlk 4, ilk 2, ilk 8. Ama genelde ilk 4 firmanın pazar paylarını buluyorsun ve bunların toplamını alıyorsun. Orada bir sayısal değer, bir katsayı buluyorsun ve buna göre yorum yapıyorsun. Piyasa tam rekabete mi yakın, monopole mi yakın? Bu kadar. Yoğunlaşma oranları içinde en fazla başvurulan, hemi kaldır. Ara sıra yorgunluktan oluyor. En fazla başvurulan endeks CR4. Yani pazar payı en büyük olan ilk 4 firma. Genelde bu kullanılır literatürde. Şimdi bir örnek yardımıyla. Çok basit bir örnek. Endüstride ilk 4 firmayı vermişim ben. Ha bunu sen bulabilirsin. Bununla ilgili sayısal çözeceğim. Yani endüstrideki toplam satış 100'dür diyeceğim. 100'dür diyeceğim. İşte A 2 satıyor, B 5 satıyor, C 10 satıyor, D 20 satıyor deyip yüzdesel payları sana bulduracağım. Burada direkt ben verdim. İlk 4 firmanın pazardaki paylarına bakalım. Birinci firmanın endüstri toplam satışı içindeki payı %24. İkincisi %20. Üçüncüsü %18.
Dördüncüsü %10. Tanım ne diyor? Firmaların pazardaki, piyasadaki paylarının o yüzdesel paylarının toplamı. Toplamayı da sen yap. Yaptık hocam zaten. Topla 24 artı 20. 44 artı 18. 62 artı 10. 72. Bulduğun rakam 72. Ben olsam derim elinin körü. 72'yi buldum da ne oldu? Değil mi? Şimdi 72 rakamına bakarak acaba bu endüstri hangi piyasaya daha yakın onu göreceğiz. Ama burada belirli kıstaslar var. Bakın ne diyor? CR4 endeksi 0 ise TAM REKABET. Hiç yoğunlaşma yok. Atıyorum 100 firma varsa 100'ü de aşağı yukarı aynı pazar payına sahip. Her birinin pazar payı atıyorum %0.000001. Yani toplamları %0'a yakın. 0 ile 40 arasında ise, yani 40'tan daha düşük. 0 ile 40 arasında ise MONOPOLCÜ REKABET. 40'tan daha büyükse oligopol. Bizim rakamımız 72. O zaman bu endüstri oligopol piyasa örneği olarak bu endeks özelinde görülebilir. Ha 100 olsaydı, 100 olsaydı zaten tek firma olurdu. 100 tane satılıyor. %100'ünü tek firma karşılıyor. Hani ilk 4, ilk 2, ilk 3 yok. İlk ilk var. İlk tek var. Tek firma. Bu kadar. O zaman bizim örneğimizde rakam 72 olduğu için yoğunlaşma oranı hiç de fena değil. Oligopole örnek. Demek ki sıfırdan 100'e doğru gidiyor. Sıfıra yaklaştıkça TAM REKABET, 100'e yaklaştıkça monopol. Tamam. Bu kadar. Bunun çok da tekrarına gerek yok. Zaten bir sonraki videomda bir başka endeksi analiz edeceğim. Orada bir mukayese yapacağım bu ikisiyle birlikte. Bununla ilgili soru çözümüm var. Ona da muhakkak katılın. O kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.